Selam arkadaşlar. Bugün kurşun eritip tuvalet kağıdının üzerine dökeceğiz. Bakalım ne olacak? Nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Hemen pürmüzümüzü açıyoruz. İnşallah dışarı taşmaz diyecektim. Hemen maşamızı alalım. Şunu da bir alalım. Okey. Etmeye devam. Allah. Sen dışarı taşma. Bir şey olmaz o kadar. Erimemiş. Erimiş. Çok güzel. Biraz daha ısıtıyorum. Vallahi çok da ben çok merak ediyorum. Hemen kapayım şöyle. Alalım. 3, 2, 1. Aa. Tuvalet kağıdı bir şey olmadı. Arkadaşlar. Sonuç gördüğünüz gibi tuvalet kağıdı hayatta. Şöyle üstünden çıkaralım. Çıkarmayı bir deneyelim. Hadi. Bir gördüğünüz gibi üstünden kayıp gitti. Sadece bir leke bu kadar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki deney videomda ya da videomda görüşmek üzere. Bay bay.